Tamam.
Günaydın. Saat kaç bilmiyoruz ama bizim için günaydın. Yeni günaydın.
Ayda ayda.
<laughs> Biz bugün Ayça Hanım ve Elif Hanım sayesinde erken uyandık ve yürüyüşe çıktık.
Biraz darbe yaptık.
Evet. Ve yürüyüşe çıktık.
Dur ben seni çekeyim. Hayır ben seni, ben çıkarım.
Sen de çıksana.
Ben seni çekeyim.
Yok kız. Uzak modu açtım zaten. Umarım açmışımdır. Neyse. Normalde ben yurtta bir günüm vlog çekiyordum. Sonra dün böyle geç olunca bir şey çekemedim. Ee, uyudum. Öyle olunca da dedim ki bugün de hazır yürüyüşe çıkıyoruz. İki günlük vlog atayım dedim. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar ortaya. Şimdi göle gidiyoruz. <laughs> Ayça, <laughs> Ayça sabah bizi şeyde uyandırıyor.
Maya çalmaya.
Kalkın göle maya çalmaya gidiyoruz <laughs> diye. Biz de uyandık gidiyoruz şimdi.
Biraz darbe yaptım.
Aa çok güzel uyandırdın Ayça, bundan sonra hep uyandırsana.
O kadar temizlemişler ki atları bile atmış.
<laughs> Ay yok gerçekten. At çiftliğine geldik. Çiftlik demeye de bir işaret lazım da at yok ortada. Işık vuruyor. Yılbaşı ağacı bile koymuşlar bakın buraya. Hop. Herkesin hayalinde olan evler.
Adamların giriş kapıları.
Bakın. Çok güzel. Böyle hep sıralı sıralı. Allah nasip et. İşte benim hayalimdeki ev. Bu ikisi. Çok güzel. Hoparlör getirmiş. Hoparlör.
Hoparlör. Ay şu manzaranın güzelliği. Ya bu insanlar buralarda yaşayıp bu kadar soğuk olamazsınız ya.
Evet.
Hava soğuk hava. İklim bence etkiliyor.
Çok etkiliyor. Aa yarısı yine donuk Elif.
Aa evet.
Nerede?
Bak sol tarafı donuk.
Aa. Oha. Çok keyifli.
Ay şuraya oturup kahve içelim.
Evet.
Çok hoş. Dur. Aa bu sefer ördekler var.
<laughs> Aa çok güzel çıkıyor.
Aa, aşağıda inelim.
Dedim orada oturacaklar var.
Aa, orada oturalım.
Tamam, çekiyor musun hala?
Hı hı, geliyorum.
Ne? Tamam anne. <laughs> Çok hoş ya. Gökyüzünün duruşuna bak.
Muhteşem duruyor. Her şey muhteşem şu an.
Bir de böyle çek. Ya. Dur. Tamam, bir de sen gel.
Yatay alayım biraz. Yapıyor
Yakaladım sanırım bu arada.
<laughs>
Oraya gelsin. Ben sen
Adı vardı da. Ay netlemiyor.
alacağım.
Aa. Bakalım Ayça ne içecek.
Ne seversiniz?
Hiç fark etmez.
Fark eder.
Aha da nasıl içiyor?
İstersen çil bir şarj.
Aa nasıl kanatlar çırpıyorlar. Bunlar donmuyor mu ya? Allah'ım ne güzel yaratmışsın. Demek ki donmuyor.
Şuna bak.
Hazır yurda dönerken size kampüsü de biraz göstereyim. Kampüs dediğim de birkaç şey var. Dur bakayım görünüyor mu? Ta şurada görünen. Ay elimi görmüyorum. Heh. Burada görünen bizim fakülte. Burası bizim kütüphanemiz. Çok yakışıklı bir kütüphane değil mi? <laughs> Böyle. Bakın burası da yurdum. Burada kalıyorum ben. Kar yağıyor.
Şu an ders çalışacağız. Ne çalışacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse hadi başlayalım. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Odaklanamıyoruz arkadaşlar. Genel olarak Erasmus öğrencileri olarak derslere odaklanamıyoruz. Çünkü benim şu an okuduğum okul bence bizi zorluyor. Gereksiz zorluyorlar. Bir de puan alamıyoruz ya. Çalıştığımız zaman puan vermiyorlar. Böyle olunca da biz de sinirleniyoruz. Artık çalışmak istemiyoruz. Ama genel olarak yani odaklanamıyoruz. Her neyse. Şimdi benim beş gün sonra, bugün ayın kaçı? beş gün sonra sınavım var. Ona çalışacağım biraz. Bu iş bitti. Ders çalışmamak için güzel bir sebep. Şaka. Hmm. Language change. What hell language change? Early modern English is pretty easy to understand. It depends on the different area, how individual pronounce, phonological, morphological, syntactical, lexical and semantic. Biz bunları dil bilim dersinde görmüştük. Lexical, yani bunları biliyorum. Çarşaf bozmuş. Ay. Böyle saçma sapan takıntılarım var. Evde e, bu güneşliği çekip tüy çekmedikleri zaman aşırı sinirleniyorum. Her şimdi evdeyken zaten kendim hep çekiyordum. Şimdi mesela her annemlerle konuştuğum zaman şey diyorum. O tüyü çekin diyorum. <laughs> Sürekli onu uyarıyorum. Onu uyarıyorum ne? Sürekli onlara uyarıyorum bu konuda. <laughs> Dönüyorsun. Hmm. How do we know the Old English? Old language. Textual material, written record. Epigraphy, paleography. It means
Nasıl yani?
El salla. El salla, el salla.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
<laughs>
Bugün Esra defterimi ördüm.
Aa, baksanıza ben yaptım.
Bu kafa.
Çalıştınız mı?
Hayır.
<laughs>
Benim şey kızlar hazır su içiyor mu?
İçiyor evet.
Onlardan su almaya geldim. Boğazım da öksürüyor ya. Çeşmeden içmek istemedim.
Hmm. Aa, onlar işte alıyorlar.
Hmm, sen çalışma olur.
Çalışacak bir şey de yok ki. <laughs> Başka türlü nasıl kanıtlayacağım ben?
<laughs> Senin notlarınla.
Ama bu... E, bak bak tuttuğum notlara bak.
Senin olmayan notlarımızla.
Burası Allah bilir ne, neyin. Şuna bak. Burası işte şey.
Ha, evet. Aa, evet bu bir ara hepimizin adam akıllı oturup çalıştığı dönemler olabilir. Aa yok.
Bu şey.
Lehçe.
Lehçe bunu diyorum. Bak. Voiceless. Bu iki sesli harfin arasında olunca voiced yazmışım. Yani şu F voiced oluyor.
Hmm, evet.
Ama bak buradan sonra sesli harf olmadığı için voiceless olmuş.
Kadın bunu sormuyor ki işte. Gidiyor harf soruyor yani şeyde.
Evet.
Maalesef ki maalesef.
Ben de en olmayacak şeyini tutmuşum. Nedir bu yani? O dua diye, dua diye yazılan do o. <laughs> Sakız yapışmış. Bunlar speaking.
Ne? Ha.
Sen neyi? Aa, dördü ne yapacak mısın?
Her ders için bir tane işte.
Gerçi benim de bu bak kaçtı? Beşinde.
Kanka hiç bizim okul düşündüğümüz zaman bir defter yetmiyordu ki.
Aynen. Ben her dönem başı iki üç tane bitiriyordum.
Aa.
Küçük olanlardan.
Capricorn. Capricorn neydi? Keçi miydi?
Bak burada da böyle bir şeyler yazmışım. Nominatif falan demişim.
Hmm.
Nominatif, genitif, datif, akuzatif.
Evet, aküzatif ben normalde de bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Nominatif yalın haliymiş, akuzatif ismin hali. Ama ne alaka burada? Burada ondan bahsetmiyordu, anladın mı?
Aa.
O zaman benim ses kaydımı dinlemem lazım.
Yani.
Telefon lazım bana.
<laughs> Benim.
Üzgünüm, yapamam, vlog çekmem lazım. <laughs>
Ne yapacağım lan? Getireyim mi telefonu?
Elimiz yok işte, sorun bu.
Biz benim var. Onun da var.
Sen, senin var Gizem'in, Hatice'nin.
Biz araştırdıklarımızı paylaşırız o zaman sizde. Kanka çoğuna çalışmıştık ki zaten çalıştığımız yerlerde yani.
Evet.
Kadın beğenmedi bayağı bildiğin. Ben
Fransızca çalışmak istedim şu an. Fransızca çalışacağım. Le vendredi de banquier. Siz bilmezsiniz Fransızca. Şunu çekeyim de. Acaba hangisini yapsam? Bunu yapayım, bu daha hafif kokuyor.
Hayatı romantikleştirin. <laughs> Bu aralar bayağı moda bu. Aa galiba c- camdan çok rüzgar geliyor. Mum sallanıp. Aa evet. Dışarıda da kar var az bir şey. Bayağı aydınlık oldu böyle. Ay. Bakalım kitap okuyayım. Ay.